Ben şarkıcılık yapamazdım. Niye biliyor musun? Acayip bir rekabet var orada. Mesela o rekabet beni delirtebilirdi seni delirttiği gibi.
Yani ben rekabetten delirmedim açıkçası ya. Ben hep kendim adına daha fazlasını istemekten delirdim.
Ama bu da rekabet.
Yok ya, ben kimseyle sidik yarışı yapmadım. Ben daha uzağa işerim yapmadım kimseyle. Ben kimseyle polemiğe bile girmedim. Beni sokmaya çalıştılar. Aralardan haklı olmama rağmen özür dileyip çıktım her seferinde.
Kendini kollama pozisyonu almak da rekabetin bir parçası olmak. Son tahlilde bizim çalıştığımız piyasada öyle ya da böyle. Sen rekabet etmesen de kendini kollamak zorundasın.
Yani bilmiyorum, o da bu hastalıktan sonra değişen bir psikolojim. Eskiden yine bir tık daha fazla içindeydim rekabetin ya da hırslıydım yani. Şu an tek derdim be- belli bir hayat standardım var. Hiç lüks olmayan. Aa, arabamı gördün işte gelirken kullandığım. Sevmiyorum lüksü zaten, şey mesela millet böyle pırlantalar takarken ben hep Bodrum yerlisi takıları takarım. İşte hep çakma gümüşler takarım. Çıkartırsın mosmor kalır o parmağında falan ya. Olmuyor çünkü alışmadık götte dondurmuyor. Ben de bana lüks yakışmıyor. Lüks bende emanet duruyor. O yüzden bahsettiğim hayat standartlarım da aslında çok stabil. Yani evet, güzel bir yaşam ama lüks bir yaşam değil. Bunu sürdürebileceğim e, bir aylık konser takvimim olsun. Onun dışında ben gideyim de beş yüz milyon tıklanayım. O, o, o kalmadı onlar. Hırslar bilmem neler kalmadı. Yani istedikleri kadar eleştirebilirler ama İngilizce söyleyeceğim burayı. Been there, done that. Yaptım, gördüm, hissettim, içtim, sıçtım, batırdım, çok başarılı oldum, öldüm, dirildim. Yaptım her şeyi.
Oradaydım. Ama şimdi buradaydım.
Oradaydım. Ama bugün buradayım. Bugünün şartları nasıl ruhuma huzur veriyorsa o şekilde yaşamak durumundayım. Yani ne yapayım?
Huzur nedeymiş?
Huzur?
Neredeymiş?
Ya huzur güzel bir uyanma, güzel bir kahvaltı, annen sağsa onun sesini duymak, babanın sesini duymak, üç beş geyik muhabbeti döndürmek arkadaşlarınla ve uyumak. Huzur bu. Gerçekten bu. Aşk, şehvet, tutku, para, skandal. Allah hepsinin <laughs> belasını versin, hiçbiri değil.
Minimalist bir hayat.
Yani şimdi minimalist bir hayat gidip de belgeseldeki, kitaptaki gibi bir don, bir lokma, bir hırka da değil de yani.
Yok öyle demiyorum canım.
Yani minimalist, kendi dünyamda, kendi kabuğumda, kimseyle dalaşmadan, hiç kimsenin lafını umursamadan ama ufak ufak tabii e, hakkın yendiği yerde hakkını aramak suretiyle basit, küçük, küçük iki buçuk insan bıraktım hayatımda. Onlar da zaten bin dokuz yüz doksan iki yılından beri hayatımda olan ilkokul arkadaşlarım. Sevmiyorum çünkü kimseyi artık. <laughs> Sevmiyorum, ne yapayım?